Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yamanlar. Futbol Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA Futbol Oyun Kurallarından Kural on altıdan bahsediyor olacağım. Kural on altı kale vuruşuyla ilgilidir. Gelin bu kurala hep birlikte daha yakından bakalım. Kale vuruşu olabilmesi için topun tamamının havadan veya yerden, rakipten olacak şekilde kale çizgisini geçmesi gerekmektedir. Burada tabi gol hariç, nizami bir gol hariç olmak üzere bu şartlar sağlandığında kale vuruşu kararı verilir. Kale vuruşu kullanılırken top hareketsiz bir biçimde kale alanı içerisine konulmalıdır. Savunan takım tarafından kullanılır. Rakip oyuncular ceza sahası dışında bulunmak zorundadır. Top hareket ettiğinde oyuna girmiş kabul edilir. Tabi kale vuruşu kullanılırken bazı ihlaller ve cezalar meydana gelebilmektedir. Mesela burada ekranda gördüğümüz mavili oyuncunun kalecisi kale vuruşunu kullanıyor. Kale vuruşunu kullandı, topa dokundu, top hareket ileriye doğru hareket etti ve hiçbir oyuncuya, rakibe veya kendi takım arkadaşlarına temas etmeden kendisi ikinci kez dokunursa dokunduğu yerden en direkt serbest vuruş verilir. Burada kale vuruşunu mavili oyuncu da kullanıyor olabilirdi. Mavili oyuncu da kullansaydı top e, ileriye doğru hareket ettiğinde, dokunduğunda hiç kimseye değmeden bu mavili oyuncu tekrar ikinci kez dokunursa topa dokunduğu yerden yine en direkt serbest vuruş verilecekti. Şimdi kaleci burada kale vuruşunu kullanıyor. Kaleci kale vuruşunu kullandı. Top ileriye doğru hareket etti. Ceza sahası içerisinde hiç kimseye top dokunmadan topu eline aldı. Topu eline aldığı yerden en direkt serbest vuruş verilir. Eğer mavili oyuncu burada kullanıyor olsaydı vuruşu, topa dokundu, hiç kimseye dokunmadan top hareket etti. Ceza sahası içerisinde bu oyuncu topu eliyle alsaydı rakip takım lehine penaltı kararı verilecekti. Tabi bu şartları şu şekilde yaparsak eğer, kaleci kullandı veya mavili oyuncu kullandı, hiç kimseye dokunmadı, top ceza sahası dışına çıktı, e, gitti eliyle aldı herhangi birisi, kaleci veya e, mavili oyuncu, kullanan oyuncu eliyle alırsa eğer direkt serbest vuruş verilir. Kale vuruşundan tabii kendi kalesine de gol atılabilir. Burada kaleci veya mavili oyuncu kim kullanıyorsa kale vuruşunu gelip direkt kendi kalesine gol de atabilir. Bu durumda gol geçersiz sayılır. Rakip takım lehine kale vuruşu, pardon rakip takım lehine köşe vuruşu verilmektedir.
Şimdi burada e, kale vuruşu kullanılırken rakip oyuncular ceza sahası dışında olmak zorundadır dedik. Kale vuruşu kullanılmadan önce rakip oyuncular ihlal yapıp ceza sahası içerisine girerse kale vuruşu tekrar edilir. Tabi burada rakip oyuncuların aksiyonları daha farklı da olabilir. Burada tam kale vuruşu kullanılacağı sırada burada gördüğünüz morlu oyuncular mavili oyunculara veya mavili takımın kalecisine faul de yapabilir. Bu durumda yapılan hareketin şiddetine göre morlu oyuncuya sarı kart veya kırmızı kart verilir. Kale vuruşu ise tekrar edilir. Veya buradaki morlu oyuncu direkt buradan gol de atabilir. Top burada dururken gelip gol atar. Bu durumda da gol geçersiz sayılır. E, morlu oyuncuya sarı kart verilir ve kale vuruşu tekrar edilir. Benim bugün kural on altı ile ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olabilir, videoları beğenebilir veya yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.